Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çağatay. Bugün sizlerle Mount Blade Warband Osmanlı Senaryosu V2 ile karşınızdayım. Arkadaşlar modların en iyisi, en detaylısı bu bence, çünkü bunda Yeniçeri Ocağı var, bilmem nesi var, yani detaylı bayağı çok güzel. Size mod indir, yani mod indirecekseniz size bunu tavsiye ediyorum, yemin ediyorum bunu indirin bak, çok süper. Şöyle sudan içeyim yudum oyun başlayana kadar. History Mod Online Turkish tabii ki de. Erkek, İslamiyet, ırkım Türk, uzak bir yani babam askerde diyelim. Çocukken yerel lordum bilmem bilmem ne, bozkurt çocuğu olanım. Askerden ülkümlü, tamam. Gerçekçi tabii ki de, kaydetmek yani kaydetmeden çıkmak olmasın, gerçekçi. Şöyle full karizma verelim. Çünkü liderlik en önemli. Grubunuzun daha fazla olmasını sağlıyor. Grup mu, ordu mu, neyse artık. Şöyle Çağatay yapalım. Full tekeli vereceğim. Tamam. Şöyle sakalımızı bir değiştirelim hemen. Şöyle tamam. Şu da benim saçım tabii ki de. Yaş genç. Şöyle şu olsun bak, bu güzel geldi. Osmanlı Devleti'nin İstanbul şehrine giden bir kervana katıldık. Arkadaşlar bir de bu modun değişik bir başlangıcı var. Böyle mal gibi korsanlarla başlıyoruz. Sonra bunlara yenilmezsek oyun başlamıyor maalesef, bunlara bilerek yenileceğim ben şimdi. Şimdi şunlara hemen dalalım. Ölmezsek oyun başlamıyor. Tamam, hemen öldük zaten. Şöyle kıyıya geliyoruz. Bunlar görmeden şu yukarıdan kaçıyoruz biz. Şuradan şuraya çıktık mı özgürlük. Özgürlük bizim. Ah. Şimdi şura bizim. Tamam. Şura bizim nedir lan? Neyse şuraya çıktık mı alıyoruz. Tamam. Çıkıyoruz yavaş yavaş. Tırmanıyoruz. Tırman. Tırman. Tamam. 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 Çıktık. Artık özgürüz. Hop hop hop. Direkt haydutlarla doğduk. Şu Silistre sancağına bir gidelim bakalım. Abi başlar başlamaz sen niye beni kovalıyorsun ya? Dur. Dur dur dur. Aa, Ali Bey, tamam tamam. Adım Çağatay, hizmetinizdeyim. Herhangi bir görev. Cesur Albert kanusu. Kanunsuz varmış, onu öldürmemizi istiyor bizden. Ama ilk önce bir dakika, neredeymiş o? Muğla. Muğla. Muğla nerede bakalım? Oo, Muğla çok uzak ya.
Anadolu'ya bak ya, çok güzel değil mi? O zaman asker toplaya toplaya biz neredeyiz şu an? Oğlum biz neredeyiz lan? Ha, Silistre sancağındayız değil mi? O neredeydi? Tamam. Buradayız. Şimdi Burgaz'dan asker toplaya toplaya gönüllü. Şöyle Osmanlı askerleri toplaya toplaya gidelim. İnşallah haydut maydutlanmaz. Haydutlarsa yandık. Şöyle şuradan şöyle geçebiliyoruz mu gemiyle? Bakalım. Yok, geçemiyoruz lan gitme. Şuradan geçeceğiz o zaman. Maalesef. Tamam. Geç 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 git git. Dur, İznik'ten asker toplayalım biraz. Gece haydut oluyor. Kimse birliğe katılmak istemiyor ya. Bu ne biçim Türk bunlar? Türkler savaşır oğlum. Tamam, burada 3 kişi geldi. 8 kişi. Tamam. Şöyle Balıkesir'e de şuradan uğramadan gitmeyelim bari. Balıkesir'e de şöyle geçelim. Gönüllü. Burada da kimse katılmak istemiyor. Tamam. Tamam. Canınız sağ olsun. Şöyle gidelim bakalım. Sen nesin? Çandarlı Süleyman. Şuradan dolanıyoruz. Muğla. Tamam. Şurada Muğla. Hemen Muğla'ya gidelim. Şimdi şurada haydut çıkar bak, beni sinir eder. Aa, çıkmadı. Tam buradan hem gönül toplayalım hem de... Aa, bir dakika. Ha, burada şey vardı. Neydi o malın adı? Ha, Cesur bilmem ne vardı, onu öldürecektik. Tamam. Dur şimdi ona bir dalalım. Görürsek onu. Tepelerde olur büyük ihtimal zaten. Şu kim? Köyün yaşlısı. Dur sana soralım. Cesur Albert nerede bakalım. Gecenin bu saatinde kimse gündüz gel diyor. Gözükmez diyor. Gene de ben bakayım. Ya da gerçekten gündüz gelelim. Şöyle yok yok. Köylülerden erzak alalım. Şöyle ucuza. İyi ki ucuz dedik. Pişman ettiniz lan. Ekmeğe bile param yetmiyor ya. Tütsülenmiş balık yiyoruz. Ona da şükür o zaman. Şurada kamp kuralım. Şöyle burada bir süre bekle diyelim. Bakalım. Tamam sabah oldu. Köy merkezi. Şimdi Cesur Albar'ı bulma zamanı. Tamam, şunu bulalım bakalım bir. Şunlar köylü. Tamam, köylü bunlar.
Büyük ihtimal şeylerde olur o. Köşelerde falan filan olur. Bir soralım bakalım köyün yaşlısına. Şimdi de bilmiyorum derse seni tokatlarım abi bak. Biraz etrafa bakınarak onu bulabilirsin diyor. Şunlar biliyor mu? Ha tamam. Bu da öyle diyor. O zaman biraz arayacağız yani, yapacak bir şey yok. De bu ne biçim köy ya, gözünü seveyim. Ne köy? Köylü. Şöyle. Tamam. Arayalım. Yok burada değil. Nerede lan bu? Bunlar şey ya, böyle kuytur kuytur yerlere giriyorlar. Sinir ediyorlar beni ya. Nerede bu? Aha bak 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 bak. Nereye girmiş şerefsiz. Bak ya abi bu ne ya? Adam nerelere saklanmış, bir de cesur diyor. Şöyle kalkanla. Cesur Albert isminde bir katil alıyorum. Sen bu eşkale uyuyorsun. Anlamadım bayım, ben kimseyi öldürmedim. O halde kılıcını indir diyor bilmem ne. Kellenizi almam gerek. Hop. Sen kime şekil yapıyorsun oğlum? Seni yerim ha burada. Oğlum. Hop. Hop, hop, hop. Bu bizi yiyecek. Oğlum kaçmasana, sen nereye gidiyorsun? Ben de seni oklarım o zaman. Hayır. Ya abi ya. Al işte ya. Yok ya böyle bir şey, yemin ediyorum. Dur şimdi gidip bir daha alacağım onu. Tamam. Nerede bu? Ana. Bitti mi şimdi? Görev bitti mi lan? Dur şu köy yaşlısına soralım bakalım. Aa. Lan görev yapamamışız. Lanet olası pislik ya. En zorda oynadığım için böyle oluyor. Adam kaçıyor elimizde kılıç verken. Beyler ben başka bir görev aldım şimdi. Fatih Sultan dedi ki git İstanbul'a benim için vergileri topla dedi. Ben de topluyorum şu an, vergi topluyorum. İlk bölüm sıkılıyorsunuz tabii ki de. Savaş mavaş yapmıyorum. Çünkü para kazanmam lazım. Ne oldu lan? Aa, isyan etti köylüler. Dur onları bir indirek bam. Siz kimi şey yapıyorsunuz oğlum? Kimi isyan ediyorsunuz?
Bak bak çapulculara bak sen. Şöyle bizimkiler indiriyor. Bak bak bir de taş atıyor. Sen kime taş atıyorsun lan? Sen kime taş atıyorsun? Sen kime vuruyorsun lan? Aa sana da şöyle hop. Tamam aldık bizimkiler. Tamam. İsyan ederseniz böyle bayıltırız siz işte. Sopalarla. Hala akça kazanıyoruz. Deminki göreve çok gıcık oldum ya. Nasıl geçemedik onu? Kusura bakmayın bu arada. İlk bölüm görev yapmak falan zorundayım. Sıkılıyorsunuz. İkinci bölüm, üçüncü bölüm, dördüncü bölüm. Savaşacağım merak etmeyin. Ha ne kadar para toplayacağız daha? Hala para topluyor. İnşallah, inşallah hadi. Şimdi de gideceğiz Sultan Mehmet'i bulacağız ya. Ha tamam bitti sonunda. Şimdi birine onun yerini sormamız lazım. Giderken de 2-3 tane. Oha lan. Bunlar ne böyle? Ha Türkmen Bey falan filan işte. Aa kervana yok bunlar bizi alır ya. Şöyle küçük haydut maydut bir şey bulsak köylü möylü. Lan ben nereye gidiyorum ya? Şuradan bir tane yok. Hayır lan. Dur şimdi şöyle kaçacağız bundan. Neredesin? Dur dur dur. Biz neredeyiz? Şuradayız değil mi? Burada biraz bekleyelim. Yoksa o gitmez. Ya da hatta geceyi geçirelim burada, yoksa burada bizi haydutlar. Bak geziyorlar bir de orada utanmadan. Yoksa bizi avlayacaklar yani. Onu diyeyim. Ob. Lan yanlışlıkla oraya uçtum. Çapulcular direkt bir alalım. Teslim ol geber. Tamam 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 tamam. Bizim acemi olanlar. Dal dal dal. Hücum hücum hücum. Oğlum şunları bir tecrübelensin de şunları bir terfi edelim ya. Başka asker yapalım. Atlı asker yapacağım. Siz şuradan oklayacağım ben şimdi. Yok gitmiyor. Şöyle yukarıdan vuralım biraz. Yok o da çok gitti lan. Hadi hadi dalın şunları alın ya. Dur bak şimdi şunlara ben gideceğim de alacağım hemen.
Neslin baban. O baba baba baba. Oğlum kanları kapamışım lan ben. Kanları açacağım ya. Bak bak bizimkiler nasıl indiriyor ya. Tamam aldık. Tam bir ölümüz var, bir şehit var ya. Oha lan, ha bu vergi parası değil mi? Tamam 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 tamam. Şimdi şu bizim bir şeye bakalım gruba. Terfi edilen tamam. Osmanlı garibi yapacağım bunları çünkü bunlar atlı askerler. Benim işime yarayacak olanlar. Oo. Şimdi şöyle gidelim. Hatta 6000 varken şöyle Sultan Mehmet'i kandıralım biraz. Şuradan biri var mı bakalım bakalım. Yokmuş. Şuralardan. Şuradan Mehmet'in parasından biraz çalıp, kusura bakmasın haram yiyoruz ama şuradan 5 tane asker alacağım. 5 tane şöyle. Tamam. Acaba şey olur mu lan? Bir şey der mi? Bir şey demez değil mi ya? Şu başı bozuklar çok şekil ya. Ha şu Mahmut Paşa'ya soralım bakalım neredeymiş. Oğlum dalga mı geçiyorsun lan? Neredesin lan? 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 Oğlum senin var ya şimdi çettin ha. Ne tamam ya. Tamam ben Çağatay'a da. Sorun var. Birinin yeri Fatih Sultan Mehmet. Kosova yakınları. Oğlum sen Kosova yakınlarında ne geziyorsun ya? Ne geziyorsun? Avlarlar seni orada ya. Bak bak bir götün bokuyla şuraya gelmiş salak. Tamam ben geldim buraya video. Abo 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 abo. Burada pis savaş var şu an. Şimdi bu savaşa ben katılmazsam olmaz abi. Bu savaşa katıldım belki güven falan artar bana, bir şey olur. Fatih Sultan Mehmet saçarım. Bana verdiğiniz görev hakkında. Aa tamam. Aa bana para verdi. Pislik herif seni. 890 süper. Siz buna dalıyorsunuz mu lan? Aha aha kuşatmaya girdik. Vallahi kuşat. Ha yok girmemişiz. Yürü git lan gazı kafana. Hadi yürü git. Bunlar niye konuştum bilmiyorum. Şunların kuşatmasını bekleyeceğim. Dalmasını yani.
Aa, saldırdılar. Aha, tamam. Oğlum ben niye saldıramıyorum? Aa, bak bunlar ben de alamıyorum. Kuşatmaya geç bakalım. Allah Allah. Ya abi bu ne ya? Olmaz ki ama böyle. Biz niye dalamıyoruz? Dur hatta bir daha deneyelim. Yok, dalamıyoruz. Tamam o zaman siz buraya alın. Dur lan. Ya da bunlar savaşta değil mi? Şimdi biz bunların köylerine bir dalalım. Düşman hücum et. Şu an çok güzel paramız var lan, 890. Bak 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 bak. Osmanlı garipleri. Geri zekalı. Şunlar zaten bana çok zarar veremez. Şunlara direkt şöyle keseceğim şunları. Of, kestim. Baltayla bilmem ne buldularsa dalıyorlar işte. Bunlar da böyle. Abi ben niye kesemiyorum ya? Şöyle attan inip keseceğim de. Gel gel gel. Gel. Kanlar açsaydım keşke ya. Sen de şu. Madem sen şey yapayım bize. Bize sana ok atarız diyeceğim de bizimkiler. Tamam, halletti onu ya. Şöyle bir de şeref atalım. Tamam. Tamam. Oo, tamam tamam, zeytinyağı süper. Aa, sığır eti bir tane. Şunlar satış fiyatı var mı acaba? Satar mıyız lan? Şunu giyelim. Yok ya, satmayacağım. 2 saat bunlara ağırlık yapamam. Aa, şimdi bizim grup. Aa, bir şey olmamış. Dur. Şunlar hala. Aha. Aha, aha, saldırdık, tamam. Gittik savaş açtık köylülerine. Daldık. Tamam. Tamam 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 tamam. Kale kuşatması, Osmanlı ile kale kuşatması ya. Abi şunlara bak ya. Şunların güzelliğine bak ya. Şu kaleye bak abi sen. Duvarlarını oklayalım da. Bak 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 bak. Hücum. Yalnız bunların zırhına bak. Bir de bana bak ya.
Şey gibi, İstanbul gibi lan, ne güzel böyle kuşatması ne güzel oluyordur. Allah Akbar. Oo, onu aldık bak oradan. Allah Akbar. Allah Akbar. Dur lan yerden madem. Oğlum sen kime şekil yapıyorsun lan? Ana. Beni öldürdüler lan. Aha, öldüm. Vallahi öldüm. O zaman bizimkileri izleyeceğim ya abi. Nasıl söylüyorum ya? O zaman bizimkileri savaşını izleyeceğiz. Bak bak şurada. Hepsi yerde. Ok atıyor. O bu her yerde ok. Aa, bizimkiler aşağı indi, kaleye alacak. Yeniçerilere bak. <laughs> Bu oyunu çok seviyorum ya. Hop. Aha, bizimkiler aldı. Tamam, aşağı indiler. O Yeniçeri şey düştü. Şöyle herkes görsün ha. Bakın nasıl savaşıyorlar ya aslanlar. Yalnız bu kadar mı kaldı lan? Aa bak, onlara destek geldi. Bizim yalnız Yeniçeriler iyi indiriyor. İyi indiriyorlar valla. Hadi lan bitirin artık. Bak şu bizim aa bak talimli Sırp arbeletçisi Fatih Sultan Mehmet tarafından öldürüldü. Vay anasını be, adam ölmemiş daha. Aha bizimkiler yattı lan. Destek yok mu destek? Aa destek geliyor. Hop destek kuvvet. Dal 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 dal, gir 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 içeri. Gir içeri, onlar da vermiyor kaleye. Hadi girin girin girin. Aha aldık. Kale bizimdir, kasaba bizimdir. Oo abi bir ölümümüz var. Bir tane de yaralı o bizi zaten. Tamam şimdi. Ya abi yapma be. Zırh mırh bir şey vermedin mi? Dur şimdi. Şuradan belki şey olabiliriz. Şöyle. Yok şurada o zaman. Oğlum. Neyse sana demiyorum. Bakalım Fatih Sultan Mehmet'e ya. Nerede o? Fatih Sultan Mehmet. Ha tamam. Kervanı kovalıyor. Fatih Sultan Mehmet tamam. Dur bakalım lordum derebeyiniz daha kendine şey yapamadım diyor. Benim için bir göreviniz var mı? Mektup görevi tamam. Nereye gitti diyor görev?
Bakalım. Kasaba. Ana tam kasabadaymış zaten. Adam. Hop. Sen misin lan Gedikan? Abo burada iyi savaş olur ha. Bir dakika o zaman. Grup değil dur. Ha, notlar notlar notlar. Kime? Karamani Mehmet Paşa. Dur. Şurada bir kavga çıkacak. Ona bir... Uuu bizimkiler nasıl kovalıyor. Hadi bir savaş çıksın da biz de savaşalım ya sizin yanınızda. Ana dalmıyorlar lan. Bak kasabayı geri almaya gidiyorlar herhalde. Dal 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 dal. Tamam tamam tamam. 293 asker var onların 22. Oo kastı. Tamam. Tamam. Hop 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 hop. Dur bizi alırlar burada. Lan hepsi. <laughs> Hepsi bana geliyor. Hücum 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 lan. Al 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 al. Oğlum bana dalmayın dalmayın bana. Hepiniz niye bana? Kumandan değilim ben. Gidin başkasına dalın. Aha yattık yattık lan. Hayır. Kaç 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 kaç. Oğlum yürü git lan. Al tamam işte. Bizi aldılar ya, yapma ya. Aa şu salak geberdi. Aa gel bakalım. Oo bizim acemi olan. Aferin lan sana. Uf uf uf. Nasıl gebertti ya onu. Bizim acemi olan beni korudu, helal sana lan. Onu da biz vuralım diyecektik, vuramadık. Tamam aldık. Şöyle sevinme yapalım. Oo. Keralımız tamam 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 tamam. Oğlum niye bir şey vermiyor ya? İlla bizim mi saldırmamız gerek? Neyse arkadaşlar, zamanımız oldu. Bu bölümde böyle sıkıcı oldu. Savaş falan yapamadık. Neden? Çünkü bu ilk bölüm. İlk bölümde hani böyle para topladım biraz. Savaşmadan ziyade. Çünkü savaşırsam yenileceğim ve boş boş kaybedeceğim. İnşallah beğenirsiniz. Ama inşallah ya. İnşallah beğenirsiniz. Yemin ediyorum bak. Neyse hadi. İyi akşamlar. Görüşürüz hepinize. Bay bay.